Evet arkadaşlar, ikinci bölümden herkese merhaba. Kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Bir an sırf et için indim sardım var ya Emir.
<laughs>
Yuh diyecekti.
Bu bölümde ne yapıyoruz?
Abim
Diamond arayışına geçiyoruz değil mi?
Evet.
bunlar Ravine daldı. Ben de hala domuz peşinde koşuyorum.
Daha iyi.
Yeter ya bence.
Kafatasım kaşındı.
Benim kafatasım biraz büyük. <laughs> Arkadaşlar bu maskeleri takınca kafamız.
Şey Mehmet, kömür de toplayalım ya, evde kömür bitiyor.
Harbi lan.
Ben geliyorum yanınıza.
Tamam, TP'le.
Mehmet'e TP at.
Bekle bir saniye, kömür kazıyorum.
İyi, ben de Emir'i atarım.
Kabul ettim bile.
Emir kabul etti ilk. Çok failsınız abi.
Zaten.
Şimdi Mehmet'in yanına gideceğim bir de.
<laughs>
Yo gitmedim la.
Ee,
Yo gitmişim.
Evet.
Epic fail. Bir ışık koyun da. Buradaki torçları alsak mı ki sonra?
Abi cobblestone olan var mı bir stek?
bende var, kaç tane lazım?
Bir stek.
Tam bir stack. Biraz fazla ya.
Abi şu üstteki şeyleri almak istiyorum ben ya,
Yarısını kendine al o zaman.
At yarısını.
demirleri.
Attım.
Üstteki demirler sizce de çok hoş durmuyor mu?
Neredekiler?
Şu üsttekiler.
Şimdi oraya çıkmak için action'lı hareketlere girişemeyeceğim.
Ben giriştim bile. Şu an çok action var.
Ben o zaman ne yapıyorum? Bedrock'a doğru gidiyorum ben.
Şu an acayip action var.
Hadi görüşürüz.
Suyun içinde ilerliyorum. Action'ın dibi.
Emir sen diamond nasıl buluyorsun?
Bala göte.
Oğlum bilmiyorum işte. Daha doğrusu şöyle söyleyeyim. Diamond'lar 5 ve 7. katlara göre daha fazla çıkıyor yani. O
Şey
Hayır abi.
katlarda daha fazla çıkıyor.
demen daha mantıklıydı Emir. Sen nasıl buluyorsan ben de öyle buluyorum demen daha mantıklı.
<laughs>
Şimdi
Abi anlayan anladı zaten de anlamayanlar da anlamasın şu konuyu bence.
Onları öpüyorum anlamayanları.
Çok iyi dedin var ya. Çok özendim böyle. Ben de öyle demek istedim, anladım.
De abi.
ama yine de dediğimi yapın yani. 5 ve 7. katlarda daha fazla çıkıyor. Bu gerçek.
Hayır abi, 12'de kazın. 12'de kazın.
Şimdi sana bir diamond bulurum. Katına da bakarım. 7 çıkar.
Harbi hadi 7. katta diamond. Bekle bir blok yanından ben kazacağım bekle.
Ananı sikeyim. Özür dilerim arkadaşlar, küfür ettim.
İn.
Ben pumpkin Allah. Aa, elime kramp girdi. Oh, sol elim. Aa.
Sol el. Lazım değil.
<laughs> Anlayan anladı yine.
Anlamayanları tekrar öpüyorum.
Acaba videoya artı 18 mi koysam? Veya artı 16 falan.
Oğlum hep şeyli yer bana geldi ya, topraklı.
Topraklı olması daha iyi işte. Daha hızlı kazarsın.
Abi şeyim yok. Küreğim yok.
In diamonds in the street.
Abi ben altıma doğru kazıyorum ya. Lava mava çıkarsa umurumda değil.
She like the diamond.
Tam yanından da ben de geliyorum.
Hop, siz buradan mı indiniz? Yok.
Abi ne tarafa doğru gidelim?
Set gider o kadar.
Dümdüz buradan senin tarafına doğru mu yardırayım yoksa? Nereye yardırayım?
Sen arkana yağdır, ben buraya yağdırayım.
Yok, ben oraya yardırmak istiyorum ama.
Oo, o ne?
Dur dur aha diamond. Aha aha, şansa bak.
Çekil, ben alacağım.
Dur.
Benim bana.
Kaçıncı kattayız? 11.
Abi bir videoda göstersem Diamond'ı.
kattayız. Tamam abi, şu etrafını aç.
Abi kazdım be.
Kazdınız mı?
Ne çabuksun ya.
Sen çok ibnesin Mehmet. Mehmet
Bir tanesini bana atsana. Bir tanesini bana at. Oradan 4-5 tane çıktı.
kaç tane var? Abi bana bir 3 tane ayırın be.
4 tane çıktı. Aa, kafam kaşındı.
Abi ben bu tarafa doğru yardırıyorum.
Yardır. Ben de bu tarafa doğru. Emir sen oraya yardırma diyecektin değil mi?
Abi cidden ama var ya, anlayan anlasın bir zahmet.
<laughs>
Anlamayanları cidden öp yani. Bu kadar belli ediyorsunuz.
Ya abi şeyim kırıldı.
Neyi?
Kazmam.
<laughs>
Pickaxe'im.
Abi craft koy, kendime diamond pickaxe yap.
Abi ne
Abi ne yapacağını söyleyeyim mi?
kadar fesatsınız.
Açıyorsun alt tarafı, yere vura vura kırıyorsun taşları.
Ben kendime diamond pickaxe yapıyorum şu an.
Sende fazladan diamond var mı? Varsa bana verebilir misin?
Beyler bende 10 tane diamond var.
Al ben sana benim şeyi vereyim.
Ananız. Of.
Zaten benim yanımda iron yokmuş zaten.
Lan.
Oy.
Diamond buldunuz.
<laughs> Bana geldi, bana geldi.
Koysana crafting'i. Crafting'i koysana.
Tamam çık.
Diamond pickaxe yap bir de.
Ben mi yapayım?
Ha bana da bir diamond pickaxe yapsanız.
Tamam at yapayım ben.
Beyler. Bana bir diamond pick yapsanız.
Vallahi diamond pickaxe'i şey kaptı.
Mehmet.
<sighs> Aynen.
Beyler Gamze ablamız da var.
Aynen.
Admin kurucu.
Server'ın adminlerinden birisi de Gamze.
Abi kurucu kurucu.
Kurucu mu? Taba basarsanız taba bas göster.
Evet server'a
Taba bas göster.
ben göremiyorum. Ha admin Gamze.
Admin Gamze yazıyor.
Gamza. Gamze abla. Selam.
Kum lazım oluyor ya. Kum da toplayın diyecektim. Şey de kırıldı lan. <laughs> Şey verin, kürek verin. Kürek. Size kürek yok mu?
Abi biri bana Mehmet bir diamond pickaxe verir misin?
Aa, ikinci diamond da çıktı.
Hadi lan.
Hacı siz zaten çok bulursunuz. Ver şu pickaxe ya.
Vaa.
Abi bana sal ya. Abi ne yapıyorsun? Yedin lan piki şeyleri diamond.
Bana 3 tane versenize.
Al.
3 tane.
Attım, aldığım diamond'ı.
Al. 1, 2, 3.
Sağ ol.
Crafting table nerede?
Bilmiyorum ama yaparım ben hemen, yanımda odun var.
Yapsana.
Aa, MC Patcher yapınca şey gitmiş lan.
Şey iron'ınız var mı iron?
Oh be. Sonunda.
Iron var mı iron?
Pişmiş yok.
Pişmiş yok.
Aynen pişmiş yok yanımda.
Mehmet senin şey gitti mi?
Aha. MC peşi yaptım ya.
Sadece ha Emir de var yani.
Aynen.
Ne?
Şey.
Yarak.
Anladın.
Şey derken abi. Ha şey tamam anladım.
<laughs> Abi ya.
Abi herkes anladı ya. Ama beyler Bukkit serverında böyle oynanır yani.
Anlasın abi. Yani olmuyor öyle.
<laughs>
Çünkü
Oğlum şu konuyu değiştirin lan.
adminlerle savaşıyoruz abi, daha ne yapalım. Neyse ben eve gidiyorum ya. Siz takılın.
Bay bay.
Bay bay. Şurayı da göstereyim. Öyle. Benim kafa var yine. Burada furnace, orada şey. Sol yanım acıyor hani. Aa,
Beyler bakın şimdi bakın.
Gamze ablaydı. Gamze oldu. Sevgilim var mı de. Sevgilim var mı de. <laughs>
Bunu mu soracaktın abi?
<laughs>
Bir şey demiyorum. Bir şey demiyorum abi. <laughs> Bir de bir dakika.
Ben bu
Bir dakika bir dakika. Onu şeyden sorsana.
Abi.
abi ben bu kızı tavlarım.
Yiyorsa. Survival'dan sorsana yiyorsa.
Nerede? Anlamadım.
Abi Faction'dan konuşuyorsun. Normalden konuş diyorum. Chat'ten konuş.
Ha.
Nasıl?
Konuş da banlasın. <laughs>
Banlar mı lan cidden?
Nasıl?
Şimdi yazacağım.
Ben olsam banlardım.
Sen kız değilsin. Kız aklı başkadır.
Ben olsam diyorum zaten.
Şimdi çok güzelsin yazsam yüzümü nereden görecek diyecek. Götünü gördüğüm kadar gördüm <laughs> diyecek. Öf, sonra ban. Banned from the server.
Şimdi o değil de eğer o dediğiniz kişi yani Gamze sizin Gaming'in videolarını izliyorsa yandınız, ben bir şey demiyorum size.
Iı.
Oha.
<laughs> Abi 46 tane domuz etim var.
Oha.
Bende de 31 tane var. Biliyorum cenabet ol.
Abi gel sana bir tane domuz eti vereyim. Ya da sen bana ver.
Yeni kafa stiline geçtim. Hop, pumpkin head.
Sakin ol bro.
Tamam.
Çok coolsun bro.
Beni göremiyorsun ki sen.
Ben başka bir anlamda dedim.
O değil de maden buldum ben burada ya.
Bekle.
Bu katta.
Hemen geliyorum aşkım.
Abi ismini hep yanlış yazıyorum. Başlıyorum. Mak yazıyorum. Mat yazıyorum. Cat yazıyorum. Hangisi tutarsa.
Aa, yine benim kafamı yine koydu beyler.
Bir şekilde tutturur.
Bir kafam daha oldu. Bunu nereye koyayım? Bunu da şuraya koyayım. <laughs> 3 tane kafam oldu.
Şurada bir tane.
Abi evde durmak biraz tehlikeli ya.
Aha diamond buldu. Diamond buldu.
Kafadan geçilmiyor.
Diamond buldu. Abi diamond'a gidiyoruz.
Şimdi Mehmet lütfen yani. İlk ben gördüm abi, git şuradan.
<laughs> Abi ya.
<laughs> Doğru mu? Madene bile ben buldum, adam arkamdan geliyor ya.
Tamam hadi al senin olsun. Hadi. Ama ben izleyeceğim.
Bir an bağıra bağıra al senin olsun aşk diye bağırasım geldi biliyor musun?
Yok.
Bedrock'a kadar indim. Bak bak bir dakika. Kat hangi kat? Bak 5. kat. 5. katta bak diamond var. Abi çık şuradan ya.
Teşekkür ederim.
Abi yürü git ya.
Abi 2'dir diamondlara çoralıyor.
Al al al.
Zorlamak.
Attım oraya.
4 tane iyi. Tamam ben bunda bir bot yaparım kendime.
Of kafalarım çok cool.
Abi ben geliyorum lan.
Abi biriniz TP kabullense.
Bana kimse TP atmamış şu an.
Mehmet'e attım da o piç takmıyor ya.
Çıktım çünkü oyundan.
Ben de şu an kabul edemem.
Niye çıktığını hepimiz biliyoruz.
Ya oyun attı ya.
Ha.
Hepimiz değil de şu an üçümüz biliyoruz.
<laughs>
Oha, kapı çaldı.
Daha diğerleri öğrenmedi.
Bir saniye abi, evin kapısı çaldı. Videoyu durduruyorum ben.
Oha.
Babam gelmiş abi. Yurt dışından. Ama karşılamayacağım. Niye uyumadın diye kızabilir.
Annem falan uyandı mı?
He.
Başlattın mı videoyu?
Evet. Abi hep siz diamond buluyorsunuz ya.
Abi Diamond'a gidiyor.
Abi Diamond'a gidiyorum diye peşimden geliyor ya. Tövbe tövbe. Abi git kendi Diamond'ı kendin bul ya.
Oha 6 taneden fazla var burada.
Sakin. Tamam işte abi git şuradan. Diamond'a gidiyorum diye peşimden geliyor.
Ben de alttakilerini alırım.
Çok pis para kasıyorum ha.
Ya.
Aa hepsini ben aldım.
Hiçbirini alamadım ya.
<laughs> Seni de orada bırakacağım. Kal orada.
Ya.
1,5K oldu.
Abi ne şerefsiz adamsın.
Kal orada. Sen misin benim arkamdan gelen?
Pezevenk.
<laughs> Bıraktım onu orada.
Oğlum kimsiniz lan siz?
Abi sıkıştırdı beni buraya.
Bu da iron koydu oraya. Abi iron lazım. Iron'ı niye koyuyorsun oraya?
Başka bloğum yoktu, <laughs> ne yapayım?
Adam zenginlikten.
Abi ben diamond block koyacağım artık.
Diamond block mu? 9 tane diamond'ın var mı?
Var.
Bok var.
Göstereyim mi istiyorsun? Gösterirsem göt olacaksın ama. Yani göt olmak istemiyorsan konuşma.
Evet, sana çekmek istemiyorum.
Ha. Ergen lafıydı bu değil mi Emir?
Vallahi bilemiyorum.
Giren girdi diyor Emir.
Girdi sanmış.
Levelleriniz kaç bu arada?
21.
7.
Bana 7 level borç verebilecek olan var mı?
Adam 23 level. Sanki şey var. Enchant table.
Oha, silverfish çıktı. Çüş.
Abi The End olabilir mi?
Abi çıkıyor mu artık silverfish?
Herhalde.
Çıkıyor çıkıyor.
Evet abi, artık çıkmaya başladı.
Bir defa gördüm ha. Çıktı az önce bir tane.
Bana çok çıkıyor ya.
Mehmet ne olur girme. Ne olur gelme abi. Ne olur bak. Yine diamond buldum, gelme.
Seni şu an görüyorum.
Tamam, ben gördüğünü biliyorum.
Emir sende hack mi var?
Arkamdasın çünkü.
Niye bu kadar hızlı diamond buluyor?
Şimdi hızlı bir dakika.
Sana çekmiş mi?
Hızlı bulan diamond, hızlı diamond bulan tek mi oluyor abi? Sana ne diyorum bak, 5 ve 7. katlarda çıkar diyorum. Bak gene 6. katta çıktı bak.
Adam konuşuyor beyler yani. Boş konuşmuyor.
Biraz mal oldum sanırım ben.
Yani. Aa, diamond bulacağım şimdi.
Arkamdan gelip diamond mı bulacağım? Bu kaçıncı kat? 10, 13. Biraz aşağı inmek lazım. Şu küreğin var mı?
Al.
Orada senin kafandaki benim kafam mı?
Evet. Çıkarmayacağım. Iron kask var ama çıkarmıyorum.
Bakalım kaçıncı kattayız. Oha. Bura nereye?
Lav mı çıktı?
Sanırım şurada Emerald var.
Av var ama.
Burayı ben de biliyorum.
Sanırım var.
Neyse dur.
Sanırım şurada Emerald var.
Şu an 10, 9. Şu gravel'ları da kıralım.
Emir oradaki. Oraya ben gidiyordum ya.
Ya yürü git Mehmet.
Bak şu an 9. kattayız. Bir kat daha insem 8. Hemen altına diamond falan çıkma riski var şimdi.
Mesela sağını falan kaz bence.
Çıkar bence.
Abi çıkar mısın oradan?
Hayır. Kazacağım ben, diamond çıkacak biliyorum yani. Su mu bu? Allah, su çıktı.
Suyu kim koydu?
Çıktı abi. Mağara var orada.
Bakayım. O aynen. Ben buraya girerim sonra. Kapatmayacağım orayı.
Abi bir saniye. Ah, ne yapıyorsun? Evet. Kaçıncı kat? 8.
Tamam sen dümdüz git.
Şuradan kazalım mesela. Allah lava.
Aynen.
Oo.
Abi
Hoş lava burası.
Ben gene buldum.
Emir neredeydin bir bakar mısın?
Ben gene buldum.
4 saniye geç kaldım.
Abi. <laughs> 4 saniye. <laughs>
Keşke daha hızlı gelseydim abi.
Neyse abi ben
Abi hepimize diamond set yapana kadar devam ya.
devam ediyorum.
Oha.
Aa, lava düştü. Ya diamond'ım lava düştü ya.
Sanki hiç.
Emir senin toplam kaç diamond'ın var?
Bana biraz diamond versene.
21 tane diamond'ım var.
10 tane versene.
Var var. Uy.
10 tane versene.
10 tane o emerald da var burada.
10 tane versene.
10 taneyi ne yapacak?
Dursun ya, zırh yaparım.
Bul. Ya bak buraya.
Of abi ya. İfşa ettireceğim bunları.
<gasps> Aa! Oğlum Allah'tan attı lava yok ha.
Abi anlayan anladı zaten. Yani neyini ifşa.
Öl öl, yardım etmeyeceğim. Ananı sikeyim lava. Öldüm beyler.
Oh, lava botoslama atladı yalnız ha.
Al bir kırsana şurayı ya.
<laughs> Botoslama atladı yalnız ha.
21 level'ım düştü ya.
Balıklama.
Abi 21 level gitti. Diamond'lar gitti. Diamond peki 3 pickaxe yani.
Kaç diamond vardı?
Pickaxe gitti. Oynamıyorum abi, rage quit direkt. Bu bölümü de burada bitirmek o zaman mübarektir.
Aynen büyük bir fail lan.
Evet arkadaşlar, bu bölümlük de bu kadar. Oha. Videomuza likelamayı, kanalımıza subscribe olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın ve bay bay.